Merhaba arkadaşlar. Bugünün kanalı kurduğumuz gün ve bir sürü video yüklediğimiz gün sizin aynen parkur Skywars
Parkur videomu yapıyoruz şimdi. Parkur. Ben parkurda çok kötüyüm. Şimdiden söyleyeyim.
ben yapabiliyorum. Ben iyiyim.
Ben parkurda o kadar kötüyüm ki ben.
Evet. Ee, Yusuf kötü ama ben iyiyim.
Yani bu, bu kadar büyük bir newbie'yi daha hiç görmemiştim.
Ha, tamam ben konuşacağım. Ee, şey arkadaşlar.
Among Us.
Ee, şey
Among Cube Body Snake.
artık dinlemiyorum bile. Ee, şey arkadaşlar Skywars oynadık.
Çok güzel. Tamam söyle.
Egg Wars oynadık. Ve niye parkur yapmayalım yani? Değil mi? Niye? Yani bence
Her gün aslında her gün bir her gün böyle videolar yapsak.
aynen. İlk atça en çok atacağımız şey böyle mini games'ler.
Eğer bak e, cuma, cumartesi, pazar e, Block Wars video yapacağız.
Aynen.
Skywars, Egg Wars, parkur, her şey işte.
Aynen.
Ama pazar yok cumartesi e, hem Manhunt ya da Speedrun da yapacağız. Yok yok yok.
Yani aslında
Cumartesi tek Manhunt ve Speedrun yapacağız. O şey böyle gün, şey gün böyle Manhunt Speedrun günü. Ve tabii Egg Wars'ta.
aslında
Egg Wars çünkü en iyisi. Onu da yapacağız.
ya ama Yusuf bir şey söyleyeceğim. Şimdi eee, şey Manhunt'ın özel olması lazım ama aslında olsun ya. Hadi
Her hafta bir kere. Onların da iki, onu bir.
aynen sizin için lan, sizin için böyle Manhunt özel bir şey yapması çok uzun e, e, uzun sürüyor arkadaşlar. O yüzden like atın, abone olun lütfen. Bu kanala abone olması gerçekten çok öz- e, önemsiyoruz. Yani
Beş dakika önce de söyledik. Direkt yeni videoda yine söylüyor.
aynen. <laughs> Like atın, abone olun lan artık. Ya bakın.
Lan, böyle lan, abi böyle lan diyorsun ya, böyle biraz şey oldu şimdi böyle. Lan abone ol lan.
Aynen. Ne yapıyorsunuz lan? Abone olacaksınız yoksa hepinizi keserim. Şaka yapıyorum arkadaşlar.
En zor parkur lan. Olmaz.
Şaka yapıyorum arkadaşlar. Ee, şöyle bir şey var. Bakın. Like olur e, atarsınız, bize ekipman desteğinde bulunabilirsiniz. Tabii ki biz bunu eğlenmek için at, e, şey yaptık. Ama şimdi bu ilk videomuzu izle, e, şey izleyenler arasında on iki kişi göreceksiniz. Tamam mı? on bir mi on iki mi ne? E, kanalı yeni açtığımız için. Ve sadece dört abonemiz var. Sence, e, sizce o abone, e, o dört aboneler kim? Sizce yani? Onlar kim?
Anneannem, dedem, annem, dayım, dayımın ee, sevgilisi. Yani bu kadar utanç bir durumdan bizi kurtarmak istiyorsanız like atma. Yani like atan var, iki tane atmışlar. Allah sizden razı olsun. Ama yani abone olun arkadaşlar gerçekten. Ama yine de canınız sağ olsun. Şimdi Yusuf'u ezme zamanı. Müzik.
Oha!
Music.
Ama ben bunda çok kötüyüm ya. Oh, düştüm.
Hoppa, hiç düşmedim ben. Merdiven yerinde ben kötü yapardım, çok iyi yaptım. Checkpoint almadım. Lan nerede? Ha, ben de unutmuşum, parkuru yapmıyordum uzun süredir. Şimdi şuradan şöyle şöyle.
Yok. Mein Freund. Nicht so lustig.
Yusuf'un abisi mi ne geldi?
Yok, bin ich schlecht?
Neyse.
Ich auch nicht. Five and oder was? Ich meine jetzt nach, ich meine jetzt nach der Runde aus. Ich, mein Freund guckt an, ich noch schwer aus.
Uf.
Oh Mann, düştüm. Ja, nach einer Runde.
Yes. Yes.
Ya nasıl yaptın ya?
Oğlum bir yerde çok fena bir şey, şey oldu. Neydi? Bir yerde çok fena takıldım, videoda izlersin. Lan bir daha abin geldi, ben konuşamadım da. Arkadaşlar Yusuf'un abisiyle konuşması gerekti. Bir şeyler bir şeyler yani önemli değil. Şimdi bir daha yapacağız. Ben de alışmışım. Hep Yusuf yapıyordu, böyle başlatıyordu falan.
Ben birazdan kapatacağım ya.
Artık ben yapacağım. Yani evet, zaten videonun da uzun olmasına izin e, istemiyoruz. Parkur videosu, eğlenelim gülelim.
Bir bekle ya, ben ben A F K'ydım iki dakikadır ya. Daha yeni başladım ben.
Sen şu an A F K değilsin değil mi?
Daha yeni başladım ben.
Ben de şey bir yerde takıldım. Biraz noobluk yaptım. Üçüncü checkpoint'teyim ben, sen.
Ha, dördüncü.
A F K'ydım ve hem ben de oradayım. Hı.
Evet, ben böyle ekranım titriyor benim. Videoda görürsün. Her şeyi de videoda göreceksin. Ve bunun için Yusuf'un videoda görmesini istiyorsanız like atın, abone olun. Neden biliyor musunuz? Kanalın adını yazıyoruz.
Evet, kendimizi göstereceğiz.
E, e, neden biliyor musunuz? Çocuk videoyu bulmak istiyor. Gerçekten bakın. Kanalı e, o kadar küçük bir kanalız ki e, yani gözükmüyoruz. Direkt ismimizi yazıyor, hatta ilk videomuz falan. Gözükmüyoruz biz. Yani bu ne ya artık bu kadar da küçük olmayalım ya. Hem sadece annem abone falan böyle o kadar da değil ya. Lütfen bir abone olun, bir like atın. Yes, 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 yes.
Aa, oh, hayır. Ben A F K'ydım. Ben aslında kazanıyordum. Hayır.
Ya hadi boş yapma. Arkadaşlar bu gerçekten kısa bir video oldu. Ee, sizden özür dileriz.
Hayır, bitmedi.
Bitmedi mi? Aa tamam. Bit.
Gel, dur dur bir tane daha round gel. Bana gel, bana gel.
Sana geldim. Sendeyim.
Bunu yaptı. O kadar zor ki.
Çok zor gerçekten. Ha deneyelim. Aa nedense bir girdik.
Ne yapıyorsun?
Oo hiç bilmiyorum ya nedenini.
Yok. Tamam tamam ya.
Ya hadi.
Yapalım.
Hadi al. Ne?
Ne yaptın ya?
Çıktı. <laughs> Yusuf çıktı.
Ya tamam arkadaşlar, kapatacağız.
Neyse. Kapatacağız artık. Ya sizden dediğim gibi özür dilerim.
Tamam hadi. Baran sizde e, kendi bir şey konuşmak istiyorsa ben şimdi direkt kapatıyorum.
Hadi görüşürüz.
Baran da size kendi bir şey konuşmak istiyorsa konuşsun şimdi.
Tamam lan, şeyini büyütme.
Privat bir şey, tamam.
Burada ben varım.
Hadi şimdi artık konuşabilirsin.
Burada konuşacağım lan, sabaha kadar beni dinleyin. Şimdi en sevdiğim şey, en sevdiğim parkur.
Abone olun.
En sevdiğim parkur abone olun. Aynen. En sevdiğim parkur abone olmak arkadaşlar. Abone olun parkuru.
Abone olun.
Olun lan.
Like atın.
Olun, like atın.
Yorum yazın ve e, şey biz video attığımızda size böyle
Saat on bir bitiriyoruz.
Tamam anne.
mesaj gelsin, onu da açın.
Evet.
Tamam hadi görüşürüz.
Sesleri kıs. Hayır, komşular uyuyor.
Evet.